Merhaba, Falastra sayfasında günün tarot açılımına hoş geldiniz. Evet, bugün bizler için çok özel, çok güzel bir gün. 29 Ekim 2020, bugün Cumhuriyetimizin kuruluş yıl dönümü. Hepimize kutlu ve mutlu olsun. Bugünün bu güzel enerjisiyle sizlere melek kartlarımızdan destek alarak açılım yapacağız. Bakalım Falastra'da bugünün tarot kartları bizlere neyi fısıldıyor? Hepimizin aşina olduğu, hepimizin okuduğu, takip ettiği, zaman zaman desteğini aldığımız ilahiden gelen melek kartlarımızla evet bugünün tarot açılımını gerçekleştiriyoruz. Ne mutlu ki bize böyle özel ve güzel bir günde bu kadar güzel ve destekleyici kartlarla sabahın erken saatlerinde günün enerjisine başlamak. Evet, bu Falastra farkı olması gerek. Sistemin, kartların bize getirdiği bir çocuğun, bir meleğin saf enerjisiyle birlikte hem çocuklarımız hem bizim içimizdeki o coşkumuz, o hevesimizin, o isteğimizin bitmemesi, ümidimizi, umudumuzu kıran yerlerde özellikle bu kartın aklımıza gelmesini tekrar bu özel ve güzel günde sistem bize hatırlatıyor. Evet, diyor ki lütfen inanın, içinizdeki masumiyeti, içinizdeki heyecanı, içinizdeki coşkuyu ve cesareti hiç kimse yıldırmasın, hiç kimse kırmasın. Çünkü o kadar çok aklınızdan geçen, niyet ettiğiniz, yapmak, başarmak ve değiştirmek istediğiniz şey var ki bununla ilgili yolunuza sizden başka hiçbir engel çıkamaz. Sistemin, bizlerin desteğini ve önümüzdeki günlerde her ne konuyla ilgili bakın, bunları izliyorsanız, niyet ettiyseniz bununla ilgili desteğimizi, bereketimizi, bolluğumuzu sizlere aktarıp gösterecek diyor bugünkü çekilişimizdeki tarot kartlarında melek kartları. Evet, maddi durum anlamında da her ne kadar karamsarlığa ya da zorluğa kapıldığınız bir süreç, bir dönemde olsa da sistemin bereketini, bolluğunu ve sürprizlerini unutmayın diyor bugünkü tarot açılımımız ve destek aldığımız melek kartlarımız.